Tekirdağspor Bal Ligi'nde 10 trilyon para toplanıyor. Nasıl toplanıyor? Nasıl toplanıyor?
Dikkat kesildik Rasim Başkan. Nasıl para toplanıyormuş? Anlat da bilelim. Nasıl?
Baskıyla toplanıyor ya. Bürokrasinin baskısıyla TEKİRDAĞSPOR'A para toplanıyor. Onlara kimse dur demiyor. Bürokrasinin baskısıyla TEKİRDAĞSPOR'A para toplanıyor. Onlara kimse dur demiyor.
Belediye dediniz. Büyükşehir forma falan bugüne kadar bir tane almadı. Büyükşehir forma falan bugüne kadar bir tane almadı. Bir tane almadı. Cüneyt Başkan binlerce forma aldı, çocuklara dağıttı. Binlerce forma köylere dağıttı. Köy turnuvaları falan olduğu günlerde dağıttı.
Bürokrasinin baskısıyla TEKİRDAĞSPOR'A para toplanıyor. Onlara kimse dur demiyor.
Ergene Belediye Başkanı Rasim Yüksel, Ergene'den Tekirdağspor'a laf atmak kolay. Peki biz de sana Süleymanpaşa'dan Ergene'ye, Ergene Velimeşe Spor'la ilgili sorularımızı, iddiaları dile getirelim. Senden de cevap bekleyelim. Evet, Rasim Yüksel, Ergene Belediyesi muhasebesinde çalışan Özgür Sağlam. Hem belediyede çalışacak hem de Ergene Velimeşe Spor'da teknik direktörlük yapacak. İşi sağlama bağlamışsın sen başkan, belli. Bu arada bir diğer iddia da genel menajer ve sportif direktör Ersin Civan. İddialara göre kötü futbolcuları alıp iyi futbolcu parası ödeniyormuş. Evet, sevgili Rasim Yüksel, buna ne diyeceksin? Buna nasıl cevaplar vereceksin ben bilemem. Peki Ergene Veli Meşe Spor'a onlarca fabrikadan, onlarca Ergene Veli Meşe Spor'un destekçisinden gelen paralar nasıl harcanıyor, nerelere harcanıyor? Bu paraları samanlıkta saklıyor değilsin değil mi Ergene Belediye Başkanı Rasim Yüksel? Değil mi?
Ne demiştik müziğimizde?
Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına.
Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla.